Bir tane paralel kenarımız verilmiş. A B C D paralel kenarı. Arada otuz derecelik bir açı var. Bizden istenen alan A B C D. Şimdi şunu yapabiliriz. Biz sinüs teoremini kullanarak şu an yeşile boyadığım üçgenin alanını hesaplayabiliriz. Ki bu üçgenin alanı bütün alanın yarısı kadardır. Eğer böyle köşegen çizilmişse paralel kenarda paralel kenarın alanını iki eşit parçaya ayırır. Yani bu yeşil alanla şu an sarıya boyadığım alan birbirine eşit olur. Ki bu alanların toplamı paralel kenarın alanını verir. Yani biz yeşil alanı bulursak iki katı paralel kenarın alanı olacak. Şimdi şurayı siliyorum. Bu yeşil alanı da, şuradaki alanı da sinüs teoremi üzerinden hesaplayabiliriz. Bir üçgenin alanı, şu sarıya boyadığım üçgenin alanı sinüs teoreminden şöyle hesaplanıyor. Eğer iki tane kenarı biliyorsak, şöyle yazıyorum, alan A yok, şuradan başlayacağız, B C D alan B C D üçgen, B C D üçgeni, yani şu sarı üçgenin alanı, herhangi iki kenarı biliniyorsa bu kenarları çarpacağız. Tabii önce ikiye böleceğiz. bir bölü iki yazıyorum başına. Bu kenarları çarpacağız. sekiz çarpı üç kök üç. Bir de aralarındaki açının sinüsü ile çarpacağız. Ki aralarındaki açı otuz dereceydi. Bunu da sinüs otuzla çarpacağız. Kenarların çarpımı aralarındaki açının sinüsüyle çarpılacak ve de ikiye bölünecek. Şimdi ikiye bölüyorum bir, ikiye bölüyorum. Burası dört olur. Şöyle eşittir diyorum. dört çarpı üç kök üç çarpı sinüs otuz. Şimdi otuz derecenin sinüsünü hesaplamamız gerekiyor ya da bilmemiz gerekiyor. Bunu eğer doğrudan doğruya bilmiyorsak herhangi bir otuz altmış doksan üçgeninden hesaplayabiliriz. Şöyle bir köşeye otuz altmış doksan üçgeni çiziyorum. Şöyle ya da buraya değil de aşağıya çizeyim. Şöyle biraz daha küçültüyorum. Şimdi bir tane otuz altmış doksan üçgeni çiziyorum. Şöyle. Burası doksan derece, otuz derece, altmış derece. Şimdi özellikleri şu. otuz altmış doksan üçgenlerinin tümünde aynı özellikler geçerlidir. Hipotenüs iki K kadarsa otuzun karşısı K, altmışın karşısı K kök üç olur. Ki bu geometri sorularında çokça karşımıza çıkar. Bu haliyle bilmek zorundayız. Tabii K kullanmaya gerek yok. Biz oranı hesaplamak istediğimiz için herhangi bir uzunluk değeri verebiliriz. Eğer hipotenüs iki ise otuzun karşısı bir olur. altmışın karşısı da kök üç olacak.
Bulmak istediğimiz şey otuz derecenin sinüsü. otuz derece burası. Bu açının sinüsü de karşı dik kenar bölü hipotenüs olur. Yani sinüs otuz, sinüs karşı bölü hipotenüs demektir. Sinüs otuz bir bölü iki olacak buradan. Şimdi sinüs otuz yerine bir bölü iki değerini yazabiliriz. Şöyle. Burada sadeleştirme işlemleri yapılabilir. ikiye bölüyorum bir, ikiye bölüyorum. Burası iki. Bunları da çarparsak iki çarpı üç altı yapacak. Yani sonucumuz altı kök üç olacak. Şimdi A B C D paralel kenar olarak verilmiş. Burada yüz otuz beş derecelik bir açı var. İki tane de kenar verilmiş. Bizden de bu e, paralel kenarın alanı isteniyor. İstersek sinüs teoremini kullanabiliriz. Burada açı belli olduğuna göre sinüs teoremi üzerinden hareket edebiliriz. Ama yüz otuz beş derecenin sinüsünü hesaplamak nispeten daha zor. Bu nedenle doğrudan doğruya bu açıyı değil de aşağı taraftaki B açısını da kullanabiliriz. Bir kere bu kırmızıya boyadığım açıyla yüz otuz beş derecenin toplamı yüz seksen etmeli. Bu iki açının toplamı yüz seksen derece ediyor. yüz seksen dereceden yüz otuz beşi çıkarırsak B köşesindeki açı kırk beş derece olmak zorunda. Açımız kırk beş. Karşılıklı kenarlar zaten eşit. Yani A D sekiz ise B C de sekiz olmak zorunda. Biz şunu yapabiliriz. Buradaki alan, yani paralel kenarın alanı şöyle hesaplanabilir sinüs teoreminden. Kenarların çarpımı sekiz çarpı üç kök iki çarpı aralarındaki açının sinüsü. Sinüs kırk beş. Bunun önüne şöyle bir bölü iki yazmadım. Çünkü bu bir bölü iki üçgenlerde kullanılan bir bağıntı. Eğer üçgenin alanını hesaplıyorsak ikiye bölüyoruz. Ama biz üçgenin değil paralel kenarın alanını hesapladığımız için ikiye bölmüyorum. Böyle hesaplayabiliriz. Tabi istersek şunu yapabilirdik. Buradan bir tane doğru çizerdik. Köşegenini. İki tane üçgen meydana gelir. Şu sarı üçgen. Birisi bu sarı üçgen. Diğeri de şöyle beyaz olarak kalan üçgen. Bu sarı üçgenin alanı sinüs teoreminden hesaplanabilir. Üçgen olduğu için önüne artık bir bölü iki yazmalıyız. Bu alanı hesaplamış olurduk sinüs teoreminden. Ortaya çıkan değerin de iki katını alabiliriz. Çünkü bu sarı alan şu beyaz alana eşit olacak ve paralel kenar alanının yarısı olacak. Eğer burayı yirmi bulursak bu alanı, şu da yirmi olacağı için paralel kenar alanı kırk olarak ortaya çıkardı. Bu şekilde hesaplayabiliriz sinüs teoreminden. Veya bunları siliyorum. Doğrudan doğruya önüne hiç bir bölü iki yazmadan paralel kenarın alanını bulabiliriz bu bağıntı üzerinden. Ama sinüs kırk beşi bilmemiz gerekiyor. Hesaplamamız gerekiyor. Buna göre işlem yapmak zorundayız. Biz sinüs teoremini kullanmak istemiyorsak ya da sinüs kırk beşi hesaplamayla uğraşmak istemiyorsak başka şekilde de hesaplamak mümkün.
Az önce sinüs teoreminden yapmıştık. Şimdi de sinüs teoremi kullanmadan yapmaya çalışacağız. Eğer kullanmadan çözmeye çalışıyorsak, şurası tabii yine kırk beş derece. Yukarıdan bir dikme indirmeliyiz. Hedefimiz bu olacak. Çünkü tabanı biliyoruz. Yüksekliği de bulabilirsek sonucu hesaplayabiliriz. İndiriyorum dikmeyi. Burası doksan derece, şurası kırk beş derece. Diğer açı da kırk beş derece olacak. Burası kırk beş derece. Şimdi kırk beş kırk beş doksan üçgeni. İkizkenar dik üçgen. Hipotenüs uzunluğu üç kök iki ise dik kenarlar üç olmak zorunda. Bu parçalar üçe eşittir. üç kök iki ise hipotenüs, dik kenarlar üç olmak zorunda. kırk beş kırk beş doksan üçgeninin özelliği buydu. Şimdi paralel kenarın taban uzunluğunu biliyoruz. sekiz. Yüksekliğini biliyoruz. Şurayı. Bu da üç. O halde ikisinin çarpımı bize alanı verecek. Buradaki alan eşittir sekiz çarpı üç yani yirmi dört olacak. Ki sinüs teoreminden de hesaplasaydık bu sonuca ulaşabilirdik.